Arkadaşlar Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün e, montajını yaptığımız aracımız iki bin altı model e, Audi A dört. Takmış olduğumuz cihaz arkadaşlar e, Navix marka on sıfır işletim sistemine sahip Android multimedya cihazı. Şimdi cihazın size kısaca tanıtımını yapacağım ama öncesinde e, merak edilen bazı konular var. Onları e, size cevaplamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar arabamızın direksiyon kumandası birebir çalışıyor. Elektronik aksama kesinlikle e, müdahale etmedik bu cihazın montajını yapılırken. Bunun haricinde aracımıza geri vites kamerası taktık. Vitesi R konumuna aldığımız zaman görmüş olduğunuz gibi otomatik şekilde geri vites kamerasına geçer. R'den çıktığımız zaman da kaldığımız yerden devam eder. Şimdi bu araçta normalde ince bir teyp vardı. Ee, biz bunun montajını yaparken klimayı aşağı kaydırıyoruz. Bu görmüş olduğunuz klimayı ee, ve görmüş olduğunuz e, iki bin altı üstü e, Passat, Passat diyorum pardon Audi e, B yedi kasanın cihazını takıyoruz. E, cihazın montajını yaparken sadece müdahale ettiğimiz klimanın kenarları. Klimanın kenarlarını biraz inceltip aşağı doğru kaydırıyoruz. Ama bunun haricinde direksiyon kumandasının bağlantısı veya elektronik bağlantı için hiçbir şey kullanmıyoruz arkadaşlar. Direkt orijinal soketine birebir montajı yapılıyor. Şimdi cihazın kısaca kullanımını anlatacağım. Navigasyondan başlayalım. Şu anki açmış olduğum navigasyon iGo, internetsiz kullanılan bir navigasyon. Kullanımı da çok basit. Sağ alt köşeye basıyoruz. Yeni rota diyoruz. Gideceğimiz yerin açık adresini bu kısma yazıyoruz ve cihaz bizi istediğimiz yere götürüyor. Çıkmak için de arkadaşlar geri tuşuna basıp yine buradan sağ alt köşeye basıp çıkış yapmamız yeterli. Radyomuz var. Radyonun kullanımı da çok basit. İstersek yukarıdan hızlı arama yapabiliriz. İstersek de buradan manuel arama yapabiliyoruz. Direksiyon kumandamız yine radyoda da aktif bir şekilde çalışıyor. Bulmuş olduğumuz kanalları hafızaya almak istersek aşağıda altı tane kanal yerimiz var. Hangisinin üzerine bir iki saniye basılı tutarsak kanalımızı oraya hafızaya alıyor. Radyonun kullanımı da bu şekilde. Ee, cihaz üzerinden video seyredebiliriz. Ee, cihazın kendi dahili hafızası var veyahut da torpide çekmiş olduğumuz iki ayrı U S B girişimiz var. Hem hafızası içindeki videoları hem de U S B üzerinden takmış olduğumuz flash disk ve hard disk içindeki video, müzikleri cihaz üzerinden kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bunda da yine direksiyon kumandamız aktif bir şekilde çalışıyor. Ses açıp kısabiliriz, ileri geri parça atlatabiliriz, mod değiştirebiliriz. Bunların hepsini direksiyon kumandasından kullanabiliyoruz. İstersek ekrandan da yine parça atlatıp sardırma yapabiliyoruz. Cihazımız iki gigabayt RAM olmasından dolayı görmüş olduğunuz gibi geçişleri gayet hızlı. Paneli de H D panel bin yirmi dörde altı yüz, gayet net bir paneli var. İstersek bu tuşun üzerine basarak da geri, geri tuşu olarak bunu kullanabiliriz. Ee, müzik dinleyebiliyoruz. Cihazın yine kendi hafızasına attığımız bir müzikleri olabilir. Veyahut da U S B üzerinden takmış olduğumuz harici bellek içindeki müzikleri cihaz üzerinden kullanabiliriz arkadaşlar. Yine direksiyon kumandamız burada da sağlıklı bir şekilde çalışıyor.
Müzik bölümümüzde bu şekilde, hemen hemen video ile aynı. Bir sonraki menümüze geçtik. Bluetooth. Telefonumuzun Android veya iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesini yapıyoruz ve artık telefon görüşmelerimizi cihaz üzerinden yapabiliyoruz. İstersek rehber de paylaşabiliriz. Rehber paylaşırsak şöyle bir avantajı var. Arayan kişileri ismiyle görebiliyoruz veyahut da isim üzerinden karşı tarafı arayabiliyoruz. Bluetooth menüsünde ayrıyetten bir de müzik menümüz var. Telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini Bluetooth müzik menüsü sayesinde kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz arkadaşlar. Cihazımızın ayarlar menüsüne de girersek eğer, ayarlar menüsünde internet bağlantısı arkadaşlar en çok kullandığımız ağ ve internete tıklıyoruz. Kablosuza giriyoruz ve cihazımız ağ aramaya başlıyor. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksak üzerine bir defa tıklayıp şifremizi giriyoruz ve cihazımız internete bağlanıyor. İnternete bağlandıktan sonra da burada kullanacağımız uygulamalar: YouTube üzerinden video seyredebiliriz. Play Store'dan uygulama indirebiliyoruz arkadaşlar. Google haritalar üzerinden internet navigasyon kullanabiliriz. Google Chrome'da gezinti yapabiliyoruz. Daha sonrasında YouTube'dan video seyredebiliriz arkadaşlar. Yandex navigasyonu kullanabiliyoruz. Mobil T V özelliği sayesinde iki yüze yakın televizyon kanalı seyredebiliriz. Easy Connect özelliği var. İnternetini paylaşmış olduğumuz telefonun ekranını kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz. Ayrıyeten e, cihazımızda CarPlay ve Android Auto özelliği de var. Pionelink uygulamasına bastığımız zaman telefonumuz e, iPhone ise Android Auto, e, pardon e, iPhone ise CarPlay, Android telefon kullanıyorsak da Android Auto özelliği sayesinde telefonumuzu direkt kablolu bir şekilde de arabaya bağlayabiliyoruz. Arkadaşlar bir de equalizer'ımız var. Cihazımız D S P'li. otuz band equalizer var cihazımızda ve tüm ayarları çok ince bir şekilde yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi otuz band equalizer ayarının haricinde V I P ayarı, ayrıyetten basın işte e, frekans ayarları, bas, e, bas üzerindeki e, hertz ayarları, desibel ayarları ve gain ayarlarını ince ince ayarlayabiliyoruz. Buradan istersek gürültü ayarı sayesinde e, gürültüyü yükseltip alçaltabiliriz arkadaşlar ve switch, e, switch de var. Buradan açıp kapatabiliyoruz. Arkadaşlar cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de aracınızda bu tarz multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'la iletişime geçin. Ayrıyetten e, cihazlarımızın teknik özelliklerini Emr Garage nokta com nokta tr sitesinden de inceleyebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.